İnsanlara laf anlatmak ne kadar zor. Çıkacağım çabuk dedim, şimdi çoktan hazır olması lazımdı bunların.
Acelemiz yok.
Olur mu? Acıkmışsındır.
Yemeğe çıkmasak da olur. Ben seni görmeye geldim.
Özledim ama şöyle baş başa vakit geçirelim biraz.
İşine engel oldum diye üzülüyorum.
Aşk olsun. Sevil Hanım gelir misiniz? Beş dakika sonra çıkıyoruz, söz. Neden kontrol edilmeden geliyor bunlar önüme?
Edildi efendim.
İyi bakın. Söylemeyeceğim eksiğinizi. Siz bulun.
İpek Hanım kontrol etmişti. Bir de ben bakayım.
Lütfen biraz daha dikkat. Vakit kaybettiriyorsunuz bana.
Affedersiniz, hemen inceliyorum.
E dönüşte imzalarım artık. Hadi çıkalım. İç kahveni iç. Rujumu tazeleyeyim ben de. Evet. Aa.
Merhaba.
Ne zaman döndün?
Biraz önce. Alandan buraya geldim hemen.
Ee, eşimle tanış.
Merhaba, Sedef ben.
Ali, memnun oldum.
Ben de.
Sedef eski komşumuz, arkadaşım, stilist.
Öyle mi? Ne güzel.
Uzun zamandır İtalya'daydı. Kesin dönüş yaptı. Yakında da evleniyor.
Hayırlı olsun.
Bu kadar erken beklemiyordum. Niye döndün?
Güntay Beylerle sözleşme yapacağız bugün. Akşam da Ankara'ya gideceğim. Sabah erkenden toplantımız var bakanlıkta.
Ya, iyi. İkimiz de öyle yoğun çalışıyoruz ki. Çoğu zaman haberimiz olmuyor birbirimizden böyle.
Çıkıyordum galiba.
Aa evet. Sedef'le yemek yiyecektik.
Ali Bey yeni geldi ama. Vakti de az. Gideyim ben şimdi, başka zaman yeriz.
Hep birlikte çıkalım.
Yok, baş başa olun siz.
Lütfen programınızı bozmayın benim için. Çok işim var. Sözleşmeyi bir daha inceleyip Güntay Holding'e gideceğim hemen. Görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Ali.
Afiyet olsun. Hoşça kal.
İşte böyle bir koşuşturmaca gidiyor. Hadi çıkalım. Seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Hadi.
Zır zır zır. Çocuk uyanacak hay Allah. Alo.
Sen benimle eğleniyor musun Nuniş?
Efendim?
Hani Fikret size geliyor dedin. Nerede?
Gelmedi mi?
Hmm. Geldi geldi de bunca iş arasında ben seninle eğleniyorum. Gelse ne diye arayayım kadın? Aa!
Çoktan çıktı evden. İki adımlık yol. Şimdiye kadar kırk kere gelmiş olması lazımdı. Başka bir yere mi gitti acaba?
Ne dedi sana çıkarken?
Bir şey söylemedi. Fırladı gitti.
Ha, sen popondan uydurdun yani size yardıma geliyor diye.
Öyle tahmin ettim, ne bileyim.
E aşk olsun. Bizi de boşu boşuna ümitlendirdin.
Peki çocuğu başıma bırakıp nereye gitti bu?
El işlerini teslim etmeye falan gitmiş olmasın?
Bir şey almadı ki yanına. Allah korusun. Huyu değişmesin de onun da.
Ne demek o öyle?
Hiç.
Bana bak, hiç beğenmedim sesini. Bir şey mi ima etmek istiyorsun bana?
Yok canım. Söylemeden nereye gider? Onu merak ettim sadece.
Ağzını burnunu ee konuşma, çıkar ağzındaki baklayı.
Aman sen de. Öküz altında buzağı arama. Pimpirikli. Kapat hadi. Çocuk ağlıyor. Kaldı öyle başıma.
Dur, kapatma Nuniş.
Gelirse arayın beni de. İçim rahat etsin.
Nuniş. Buna da bir haller oldu. Utanmasa Fikret'i çekiştirecek bana.
Fikret abla neredeymiş? Niye gelmemiş peki?
Aman iş var ya burada. Onun da işi çıkmıştır garanti. Al, bıraktım telefonunu, al. Ama ayıp etti doğrusu. İnsan usulen gelir de bir yardıma ihtiyacınız var mı diye sorar. Gırtlağına yapışmıyoruz ille gelişimizi gör diye. Köşe kapmaca oynar gibi nereye gittiğini söylemeden kaçmak var mı? Eh neyse. İş bitsin biz yerleşelim hele. Lütfedip güle güle oturuna gelir herhalde.
Arayacak.
İşine bak sen.
Nasıl göremem? Ben kızıyım.
Israr etmeyin lütfen. Bizi zor durumda bırakıyorsunuz.
Ama babamı görmeme engel olamazsınız. Babamın psikolojik bir rahatsızlığı yok. Yoğun bakımda değil. Hayati bir tehlikesi yok. Sadece bakım için yatırılmadı mı buraya?
Evet.
O zaman niye görüştürmüyorsunuz anlayamıyorum.
Bize böyle talimat verildi lütfen.
Kim verdi o talimatı?
Damadı öyle istedi.
Babamı görmeme kimse engel olamaz.
Hanımefendi lütfen. Bakın gelini de geldi, onu da görüştürmedik.
Gelini mi? Kimmiş o? Ben kızıyım diyorum size.
Sessiz olun.
Alo?
Fikret merhaba. Ee, Nur Nisa teyze bize geleceğini söyledi de merak ettim.
Tahsin.
Fikret ne oldu, sen ağlıyor musun?
Babamı bakım evine yatırmışlar.
Ne diyorsun? Hay Allah.
Koştum geldim hemen. Babam yalnız.
Görmeden içim rahat etmeyecek.
Ama ziyareti yasaklamışlar. Görüştürmüyorlar beni babamla.
Hangi bakım evi, geleyim hemen.
Gerek yok. İşine bak sen.
Yanında olmak istiyorum Fikret, söyle ne olur.
Hayır, kapatmam lazım. Sonra konuşuruz.
Fikret bir...
Hangi odada lütfen söyleyin.
Hanımefendi anlamıyorsunuz.
Evet, neden görüştürmediğinizi anlayamıyorum. Burası hapishane mi, bakım evi mi? Onu rahatsız etmeyeceğim. Yormayacağım. Beş dakika görüp gideceğim. Lütfen sadece beş dakika.
Ama siz bizi...
Beni geri çevirmeye hakkınız yok.
Neden izin vermiyorsunuz?
Ailesi öyle istedi.
Ben kızıyım.
Sağlık durumunda görüşmeye engel herhangi bir problem var mı?
Yok.
O halde buyurun görün babanızı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kaç numarada kalıyor?
on beş numara ileride sağda.
Teşekkür ederim.